Gaziemir'de bugün Cumhuriyet Halk Partisi Gaziemir İlçe Teşkilatı'nın düzenlemiş olduğu gezi sonrası demokrasi ve laiklik konulu panelin konu olarak İsmail Saymaz gazeteci arkadaşımız Gaziemir'e geldi. İlk önce Gaziemir Net adına Gaziemir'e hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz sizi televizyonlarda, açık oturumlarda, CNN'de, NTV'de, orada burada izlerken görüyoruz ve takdirle izliyoruz. En fazla ses getiren bir olayınız da tabii Türkiye'ye mal olmuş. En geri anlayacak bir insana dahi çok iyi bir anlatımla bu Kayımder'i ve Ensar Vakfı'nı anlattığınıza inanıyorum ve halk da öyle görüyor.
Teşekkür ederim.
Bu anlamda da bu en son gelişmeler, Kayımder'in konusu kamuoyundan kaçırılmak adına benim gözlemlediğim kadarıyla çok kısa sürede bir mahkeme sürecini verdiler.
Teşekkür ederim.
608 sene cezasını verdiler. Şimdi de bir 30-60 yıl kadar daha istiyorlarmış aynı kişiye, bu öğretmene.
Evet, Ereğli'deki işlediği suçlardan ötürü. Ereğli'de de çocuklardan birine tecavüz etmişti. Orada yeni bir dava açıldı. Orada da bir duruşmada ceza alacak muhtemelen. Esasen Ereğli'de işlediği suçun gerçekleştiği yer çok kritik. Orası bir cami lojmanı.
Evet.
Ve tuhaf olan şudur. Karaman'da önce Ensar'da, ardından oradan aldığı çocukları Kayımder'e götürerek Kayımder'in yurdunda istismar etmişti. Sonra oradaki 7 çocuğu, yani iki yurtta istismar ettiği 7 çocuğu nasıl becerebildiyse aldı, Konya'nın Ereğli ilçesine götürdü. Burada kayıtlarını da oraya aktardı ve onları orada okuttu. Sözde orada okuttu ve onların konaklaması için Ereğli'de bir caminin lojmanını tuttu. Yani caminin avlusunda hemen bir lojmanda çocukları tuttu, alıkoydu ve o lojmanın kendisinde bir istismar vakası yaşandı. Bir de çocukları götürüp köy odasında istismar etti. Bundan ötürü yargılanacak. Şimdi hadise öyle iğrenç, hadise o kadar devletin himayesinde gelişmiş ki devlet bu suçların tartışılmasını, Ensar'ın sorumluluğunun tartışılmasını, kamu görevlilerinin sorumluluğunun tartışılmasını önleyebilmek için ne yaptı? Dava bir günde bitirildi. Bir günde bitirildi.
Evet.
Artık siz bu konuyu konuşmayın denildi. Artık burada Ensar'ın rolü nedir? Devlet görevlilerinin Ensar'a yönelik himayeci tutumunun buradaki rolü nedir? Bu soruları sormayın dediler bize. Kamuoyuna böyle söylediler. Bu arada adam istismar eden kişi evet 600 küsur yıl ceza aldı ama orada kritik bir durum vardı. 10 tane çocuk var istismara uğrayan. 5'inin avukatı Karaman Barosu Başkanı. Peki diğer 5'inin avukatı kim? Ensar Vakfı Başkanı'nın arkadaşı.
Ensar Vakfı Başkanı'nın arkadaşı o 5 çocuğun avukatlığını nasıl alır? Hangi temasla alabilir? Konya'da yaşamıyor, Karaman'da yaşamıyor, İstanbul'da yaşıyor. Hangi bağlantıyla almayı becerdi? Ailelere neler vaat edildi? Hangi baskılar sonucunda onu kabul ettiler? Bir diğeri şu. Bu vakıf, Ensar Vakfı Başkanı'nın arkadaşı duruşmaya gittiğinde, o bir günlük duruşmada Ensar Vakfı Başkanı'na da yetki belgesi vererek onun da dosyaya girmesini sağladı. Ve dosyada mağdur avukatı olarak yargılamaya katıldı. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Ensar Vakfı ile ilgili iki tane soruşturma var. Bu soruşturmaların birinde Ensar Vakfı şüpheli. Bir soruşturmada şüpheliyken Ensar Vakfı ve başkanı bu soruşturmada nasıl mağdur ve mağdurların avukatı olabilir?
Mağdur.
Öyleyken ne oldu? Dava bir duruşmada bitti ve biz Ensar'ın rolüyle ilgili hiçbir şey, hiçbir soruşturma kaydedemedik. Hiçbir soruşturmada ilerleme kaydedemedik. Zaman içerisinde işte vali merkeze çektiler, bakan görevinden alındı. Hani aslında biz bu konuyu hallettik, siz daha tartışmayın demek istediler. Oysa biz buradan şuraya varacaktık. Kaçak ve yasa dışı yurtların rolü. Bu yasa dışı İslami kuruluşların yasa dışı faaliyetlerini yürütürken devletten aldıkları, gördükleri himaye, aldıkları bağışlar. Bunları soracaktık. Bunları soramadık.
Peki bu bizim de bugün konu başlıklarımızdan biri laiklik. Yani Gezi sonrası demokrasi ve laiklik. Bugün yine bir haber vardı. Trabzon'un bir ilçesinin okulun kütüphanesinde okulunu başını kapatmayan öğrenci vücudunu açmış kadar çıplak gezdiğini ifade eden bir kitabın o kütüphanede çocuklara okutulduğunun haberi var. Bu anlamda da o kitabın içeriğinde de çocuğunun başını örtmeyen annelerin de şeytan olduğunu ifade ediyorlar. Yani bu laiklik, bu başörtüsünün yasağın kaldırılmasıyla iyice artık yürüdü gitti. Biz geriye doğru gidiyoruz. Milli Eğitim'in de adını değiştirmek istiyor Milli Eğitim Bakanı da.
Maarif Bakanı yapmak.
Marif olmak istiyor. Yani nereye gidiyoruz biz? Yani hızla Arap çöllerine mi döneceğiz? Yani Orta Doğu bataklığından çıkamayacağız mı? Nedir bu? Her gün bu tip olaylarla karşılaşıyoruz.
Şunu vurgulamak gerekir. Laiklik bu ülkenin çimentosu aslında. Türk'ün, Kürd'ün, Arap'ın, Çerkes'in, Alevi'nin, Sünni'nin bir arada yaşayabilmesinin en önemli güvencesi. Türkiye toplumunun bir arada olabilmesi ve kalabilmesinin en önemli güvencesi aslında. Buna karşılık Cumhuriyet'in bu laiklik projesi AKP'li bir milletvekili tarafından 90 yıllık reklam arası diye değerlendirilmişti ve Osmanlı'ya dönüş özlemi dışa vurulmuştu. Oysa ki Osmanlı laik olduğu için değil, şer'i esaslara dayalı olduğu için parçalandı.
Ve Türkiye toplumu laikliği benimsediği için bir arada kalabildi. Bunun ayrımını görmek zorundaydılar. Dini politikaları yükseltmenin, dini politikaları yaymanın en önemli sebeplerinden biri aslında uygulana gelen neoliberal politikaların varlığıdır. Çünkü toplum yoksullaşırken, toplum kuralsızlaşırken, toplum sömürülürken onu ikna etmenin bir başka yolu bulunmalıydı. Onuru elinden alınmış, çalışma hürriyeti gasp edilmiş, taşeronlaştırmış, ölümle baş başa bırakılmış toplumun kadere inanmaktan başka, bunu kader diye bellemekten başka yolu yoktur. Ne kadar yoksulluk, ne kadar işsizlik, o kadar çok din, o kadar çok dini propaganda, o kadar çok tarikat, o kadar çok şeyh demektir. Dolayısıyla bu düzeni ayakta tutmanın yollarından biri olarak bu yola başvuruluyor.
Peki alternatif ne yapabiliriz? Yani demokratlar, cumhuriyetçi sevenler, Atatürkçüler, ilericiler, devrimciler. Yani bu gezi sonrasında Gezi'nin vermiş olduğu ışıkla 15-16 Haziranları yaşamış bir ülkenin çocukları olarak, gençleri olarak, yaşları olarak Gezi 2013 Gezi'den sonra yani nasıl bir ışık, nasıl bir hedef, nasıl bir yol haritası çizilmeli?
Önümüzde tabii şöyle bir tablo var.
Yani sorunları hep teşhis ediyoruz da çözümü şey yapmıyoruz.
Türkiye, bu tabii beni aşan bir durum haliyle. Yani ana muhalefet partisinin ve diğer muhalefet partilerinin aslında önerilerine bakıyoruz, ne yapacaklarına bakıyoruz.
Ha, sizce? Evet.
Onlar herhalde bu böyle bir hastalık tespit ediyorlarsa ki ediyorlar, onun çözümünü de tespit etmek zorundalar. Onlardan görmek zorundayız. Ama ben acizane şunu söyleyebilirim. Hali hazırda partili cumhurbaşkanlığı ya da başkanlık gibi önerilerle Türkiye bütün demokratik zeminin bir adama, tek kişiye bağlandığı bir serüvene çıkarılmak isteniyor. Tam da bugünler aslında parlamenter demokrasiyi, çoğulcu demokrasiyi savunmanın gerekli olduğu, anayasayı savunmanın gerekli olduğu ve şiddet tuzağına düşmemenin, hatta konmak istenen şiddet tuzağını işaret etmenin, buna karşı uyanık olmanın gerekli olduğu zamanlar bunlar. Dolayısıyla yurttaşların bu demokratik zemini, bizi bir arada tutan ve var eden demokratik zeminini sahipleneceği bir gündemden geçiyoruz. Bu çok önemli diye düşünüyorum.
Ben sorularımın geri kalanını içeride panelde sormak istiyorum. İsmail Bey'i de fazla tutmayalım ayakta. Program da başlamak üzere. Ben tekrar Gaziemir'e hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Memnun oldum.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.